Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Sıkça Sorulan Sorular on yedinci bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde serbest bırakmayı günlük hayatta nasıl kullanabilirim sorusunun cevabını vereceğim. Tabii serbest bırakmayı kayıtlarla ve kitaptaki alıştırmalarla yapıyor olabilirsiniz ya da yapabilirsiniz ama tabii aynı şekilde günlük hayatınızda da bunu farklı şekillerde kullanma şansınız var. Çünkü biz serbest bırakmayı işte geçmişi temizlemek için, bilinçaltını temizlemek için, işte gelecekle ilgili bütün işte endişe, korku bunları temizlemek için yaparken aynı zamanda günlük olaylar ya da günlük yaşadığınız olumsuz durumlar için de kullanabiliyoruz. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela en direkt yollarından biri serbest bırakmanın kabul vermektir biliyorsunuz. Bu Bırak Olsun başlıklı kitapta zaten bundan bahsediyorum detaylı bir şekilde. Tekniği o kitapta okuyabilirsiniz. Yani ilk yapabileceğiniz şey yaşadığınız gün içerisinde belki işte yoğun bir gün yaşıyorsunuz ya da işte bir problemi çözmeniz gerekiyor ya da evde bir sorun var, onunla işte ilgilenmeniz gerekiyor. İlk yapacağınız olana kabul vermek. Yani bu da nedir? O an o durum sizde ne yaratıyorsa ona kalbinizi açıp geçip gitmesine izin verirseniz üzerinize o yükü almazsınız ve üzerinize o yükü almadığınızda o sorunu çok daha kolay çözme şansınız var. Öbür türlü mesela işte sizde stres yaratan bir olay oldu. Biz o stresi serbest bırakmayıp bastırdığımız zaman tabii ki hem stres yaratan durum hem stresin kendisi bizde müthiş bir yoğunluk yaratıp bir bakıma bir paniğe girmemize yol açabilir. Ama olana kabul verdiğinizde ve kendinizi açtığınızda içinizden geçip gider ve sonra ne yapılması gerekiyorsa onu yapabilirsiniz. Bu ilk yol günlük olarak yapabileceğiniz. Aynı şekilde kabul vermeyle birlikte temel serbest bırakma sorularını da kendinize sorabilirsiniz. Yani yine günlük bir şey yaşadınız ya da böyle bir rahatlamaya ihtiyacınız var ya da bir şey kafanıza takıldı. Ya işte kendi kendinize sorabilirsiniz. Yani bu duyguyu bırakabilir miyim, bırakır mıyım, ne zaman? Ya da benim size sorduğumu düşünüp, çünkü kayıtları dinliyorsanız daha kolay geliyor olabilir. Hani bunu bırakabilir misin, bırakır mısın, ne zaman diye. Evet, hayır diyerek o enerjiden çok kısa işte üç dakika, iki dakika içerisinde hafifleterek özgür kalabilirsiniz. Ve bu şekilde de yine gününüze daha güçlü bir şekilde devam edebilirsiniz.
Bu iki teknikle kalmanız size yeterli olacak. Çok açıkçası detaya girmenize gerek yok. Çok zihninizin girmesine gerek yok ama şimdi bu iki söylediğim tekniğe ek olarak da tabii günlük hayat işte bazen çok böyle hızlı geçiyor ve hani çok zamanımız olmuyor. Böyle kendimize zaman ayıramıyoruz. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi o yüzden hep serbest bırakmada derinleşmeden bahsediyorum. Siz boş zamanlarınızda bu işte kayıtları dinleyip ne kadar derinleşirseniz, ne kadar serbest bırakma yaparsanız günlük hayatta hiçbir şey yapmasanız bile o serbest bırakma alışkanlığı arka planda çalışmaya devam eder. Bu aslında en direkt yolu. Çünkü bu doğal bir yetenek olduğu için bunu ne kadar tekrarlarsanız, siz mesela işte bir toplantıdasınız veya işte bir yine evde bir kalabalıkta bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Kendinize bu soruları sormaya gerek kalmadan serbest bıraktığınızı hissedersiniz. Bu bazılarınızda eğer uzun yıllardır bırakma yapıyorsanız başlamıştır. Bu çünkü bir bakıma kendiliğinden olur. Hani böyle kendiliğinden bir nefes verirsiniz ya da böyle bir duygu gelir, çok fazla tutunmadığınızı hissedersiniz. Çünkü kalbiniz artık açılmaya başlamıştır ve o açık kalple hayata gittiğinizde günlük hayatta olan bitenle çok daha kolay baş edebiliyorsunuz. Çünkü kalbiniz açık, zihniniz daha açık ve o pratiği edindiğiniz için artık gelen geçenle çok mücadele etmiyorsunuz, çok direnmiyorsunuz ve otomatik olarak serbest bırakma alışkanlığının oluşmasını sağlıyor. Bu yolculuğa yeni başlayanlar için bırakmaya devam etmeniz o yüzden önemli. Çünkü bunu ne kadar tekrar ederseniz, ne kadar pratik haline getirirseniz daha ileriki zamanlarda işte günlük hayatta herhangi bir şey yapmadan, serbest bırakmaya gerek kalmadan bedeniniz zaten bunu alıştığı için yapmaya, kendiliğinden yapmaya başlayacaktır. Ki bu da tabii hepinizin doğal olarak bir yeteneği biliyorsunuz ama önemli olan bunu açığa çıkarmak. Ve bu şekilde tabii günlük hayatta da bu pratiği elde edip daha sakin, daha rahat ve bir o kadar da güçlü olarak o güne devam edebilirsiniz. Evet, bu şekilde de bu bölümü de tamamlıyoruz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.